Pro Game kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor'a de- devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben demiştim evi videoda yaparım ama videoda yapmadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hem de bu merdivenleri döşedim. Game mode'dan yapmadım. Evi iki katlı yaptım arkadaşlar. Üst kata chest koyma yeri yaptım. Şu ne, ona, ne deniliyor ona, eşya çerçevesi yaptım. İçinde balta falan filan var. Ha bir de arkadaşlar az biraz maden yaptım. yirmi demir buldum. Bir de altmış dörtlük şey topla, kum topladım. Şu chest'te de şey vardı herhalde. Video sonrası bayağı bir oynadım arkadaşlar. Bunları kesinlikle game mode'dan almadım. Ne yirmi iki tane demirim var. Ne arıyordum ben? Kum vardı burada. Ha. Şunu şöyle. Arkadaşlar bu bölüm ben tarla yapmaya karar verdim. Çok hızlı gelişiyormuşum gibi olur ama olsun. Gelişmek güzeldir. Bir de arkadaşlar videoyu tam duraklattım ve kask buldum bir tane. Şöyle otuz dörtlük bir topladım yani böyle. Bunları doldurdum. Bir de size üst katı göstereyim arkadaşlar. Bir tane çok ufak bir şey, bir tarla yaptım. İlk şey de bu. İlk ne diyeyim, hasat da bu. Bunları koydum arkadaşlar. Etrafa ağaç diktim. Şimdi diyeceksiniz on deneyim nereden geldi? Arkadaşlar şu taşlı yer var ya, şu gösterdiğim yer. Oradan maden girdim. Şuralardan bir yerden de girdim. Şuradan da girdim ve şu karşıda bir tane, şurada ve şurada madenler vardı. Oralardan girdim. Arkadaşlar bölümde çok şey var yani. Hmm, nasıl desem, kömür var bölümde. Bir de şöyle zombiden patates çıkmıştı hatırlarsanız. Şöyle diktim hemen. Şurada patatesler olacaktı. Neredeydi patatesler? Şu ikisi patates. Bir taneydi normalde. Bir kere ektim, bir kere daha kırdım. Şöyle bununla bu. Ve arkadaşlar bu bölüm tarla yapacaktık dediğim gibi. Ve evin etrafını ağaçlarla donattım hep. İşte şöyle. Şöyle oldu yani. Game mode'dan yapmadım. Yemin ederim game mode'dan yapmadım. Bir de arkadaşlar şu en üst kat chest odası demiştim ya. Şöyle yaptım. Merdivenleri koydum ki Devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir baskın yedim. Şuraları şöyle yaptım arkadaşlar. Chestler açılsın diye ama yanlış yaptım. Şunu hemen alalım. Şu köşeler yapamamıştım. Normal odun koymuştum. Ha, bakın şimdi açılacak. Çatıyı yapmadım. Bu bölüm e, biraz hızlı oynarsak çatıyı da yapabilirim. Şuradan hemen alt iki tane kova yapsak. Bir de şuradan küreğimiz vardı. Kürek ama bu şunla şunu alalım hemen. Şunu, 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 şunu. Ondan sonra buradan ne alalım? Ekeceğimiz başka bir şey yok. Arkadaşlar ikinci bölümü Ahmet'le çekeriz dedim ama çekemeyiz Ahmet'le. Ahmet bugün hiçbir şekilde ulaşamadım Ahmet'e. Şöyle bir envanter düzenleyelim. Kılıcı en başa. Ha bir de arkadaşlar ilk bulduğum demirlerden bir tane demir kazma yaptım. Bu bölüm çok işimiz var arkadaşlar. Evi yanlış yapmıştım. Sonra hemen düzelttim. Cam koyabilmek için. Şimdi camları şimdilik bence boş verelim. Şuradan hemen bir tane kova nasıl yapıyoruz lan? Vardı benim demirim. Neyse boş ver. Altı tane demirimiz oldu. Yaptık. Şimdi nereye yapalım? Yerini belirleyelim bir kere. Şöyle şu aşağıda olacağına, şurada olacağına şöyle yanımızı düzeltelim, yanımıza yapalım yani. Değil mi arkadaşlar? Böyle daha mantıklı. Şöyle bir sınırsız su kaynağı yapsam bir daha hiç gitmek zorunda kalmayız. Birinci kürek fail. İşte şuraları şöyle şöyle düzeltelim. Şuradan da e, taş toplamak için girdim arkadaşlar. Merdivenleri de game mode'dan yapmadım. Şurada bir tane ağaç olacaktı. Neredeydi? Şurada. Şuralarda bir yerde ağaç vardı. Onu kırdım. Şu karşıda boşalttım neredeyse yarısını. Şu yanımızda gör şuradaki ormanı bir düzeltmemiz lazım. Çok konuştum bu bölüm ya. Neyse. Biraz işimize odaklanalım. Şöyle şöyle. Ya. Toprak güzeldir.
Şu arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir de şöyle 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 yapalım. Şunu da şöyle. Arkadaşlar e, otomatik tarla yapardım ama çok kastırıyor. Ben denedim. Şöyle, şöyle dandikten bir sınırsız su kaynağı yapalım. İki kova su yeter yani. Şuradan koş. Elimizi boşa alalım ki suyu boşuna dökmeyek. Bir de arkadaşlar suyu kullanarak tohum da toplayabilirim. Şunu şöyle. Şunu da şöyle ve sınırsız su kaynağımız tamam. Şurayı bir düzeltelim hemen. Kazmayla şunu kır. Şurayı şöyle yap. Şunu da patlat. Hah, bakalım. Güzel oldu. Tarlanın etrafına çekmeyi daha yeni düşündüm arkadaşlar. Bu sınırsız oldu mu ya? Oldu aynen ya. Şunu da şöyle. Bir, iki. Hah tamam. Ya. Ya. Şöyle şuraya kadar gelelim. <clears throat> Şu başa koymaya gerek yok. Bir, iki. Ha. Sınırsız su kaynağı aman. Ne sınırsız su kaynağı? Otomatik tarla yapımını denedim arkadaşlar. Suyu tam akıtıyorum. Geliyor bu kürek de bitti. Geliyor geliyor tam şeyde bitiyor. Su oyun kastırıyor. Ondan sonra telefon donuyor. O yüzden daha hiç uğraşmayacağım. Şuradan bir tane odun alsak, odun odunumuz yok. Arkadaşlar bir sürü stick yapacağım. Çünkü bir daha hem od uğraşıyoruz. Video uzun sürüyor. Ya bir de ne yapıyorduk? Kürek ha. İki tane süper olur. İn aşağıya hemen. Öleceğiz ha.
Böyle güzel. Şuradan da ya biraz küçük yapmışız. Hep yağmur yağıyor. Hep. Sürekli. Oyunun seslerini biraz kısalım. Rahatsız olmayın. Şöyle. Hemen şurayı da bir düzenleyelim. Ya. Böyle böyle böyle. Güzel oldu mu? Bir tane de şuradan geçirsek nasıl olur? İki blok daha genişletek hemen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Annem geldi, kuşu verdi. Maviş yani. Yanında şu anda bana bakıyor. Şimdi şuradan bir, iki, bir tane daha kırsak çok geniş yapar, yapmış oluruz. Süper olur yani. Benim açımdan süper olur. Şuradan şöyle. Bu nasıl bir şey ya? Heh. Dur lan, yanlış mı yaptım? Yok bir şey. Hmm. Şöyle bakalım. Böyle geliyor. Tamam arkadaşlar, hemen ya ne yaptık ya? Hemen sular boşaltalım. Lan. Şuradan hemen alacağız. Olmuyor. Fail. Bu sınırsız su kaynağı oldu yani. Olmadı sandım ama olmuş. Şuradan çekebiliyordum ya. Ha tamam. Hı, gel Maviş. Şu anda telefonun önünde. Dur Maviş. Hemen şöyle şöyle koyalım. Lan bura sınırsız olmamış. Şunu da şuradan çek. Şuradan kılıfı ısırıyor ya. Kılıfı gagalıyor.
Ha, aynaya doğru bakıyor. İşte. Maviş. Of, ne oldu lan? Maviş sessiz. Ne oldu? Ne oldu Maviş? Ne oldu? Şurayı düzgün yapmamışım. Şöyle suları koy. Video çok uzun olmasın diyeceğim de uzun oldu, daha epey oldu. on üç on üç dakika otuz dokuz kırk saniye. Yo he doğru. Şimdi Maviş dur. Ya nereye gidiyorsun? Of, tarlamızdaki hasat da olmuş kimileri. Buradakileri toplayıp götüreceğim oraya. Şuradan şöyle. Gece oluyor arkadaşlar. Hemen gidip yatalım. Hop. Lan nereye? Of, kafama kondu. Arkadan gelen sesler için özür diliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen yapalım, ekelim. Maviş. Lan aynaya niye gidiyorsun? Gel bana ha. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Senin yüzünden yanlış yere gittik. Arkadaşlar video sonrası oynamaya ben devam edeceğim. Sıkılıyorum. Şuralar şöyle. Lan saçımdan tutunuyor. Aşağı sarkıyor. Lan. Oğlum bir rahat dur ya.
Şöyle toplayalım. on beş dakikayı geçiyor. Bir tane iki oldu. Maviş. Ya oğlum bir sakin ol, gel ya. Lan. Gel ha of. Kafama kondu. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Şimdi güzel oldu. Bakalım diğerleri oldu mu? Lan video çok uzun oldu. Neyse. Olmamış. Patatesleri çoğaltacağım arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum şimdi. <laughs> Ah! Lan dur. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz ve bay bay.